İnsan ne oldum değil, ne olacağım demeli. INODNOD. Yıl 2004. Beyaz ilk kez canlı reyting uygulaması yapmış ve oldukça da başarılı olmuştu.
Şu anda bizi Antalya Yeni Doğan'dan izleyenler varsa harika harika. Arkadaşlar nasıl izleniyoruz bakın.
Ve yıl 2013.
Evet aslında bizim programımızın tabii kemikleşmiş bir seyirci kitlesi mutlaka var.
INODNOD.
Yıllardır yani onlar hiç bizden kopmadılar çünkü. Bugün de bizi izlediklerini çok iyi biliyorum. Çünkü şöyle bir durum oldu. Hani konu kim gelirse gelsin onlar bizi izliyorlar. Çünkü bugün birkaç konuğumuz gelmedi programa. Birkaç konuğumuz da program sırasında sizler de gördünüz terk ettiler stüdyoyu ama biz yine de Sabri abimizle bugün hem laminant parke hem de duvar kaplaması üzerine çok güzel sohbetler yaptık. Ben neşeli sorular sordum. Sabri abi esprileriyle sağ olsun. Onun için bugünkü programımızda ne olursa olsun o kemik izleyicilerimizi mutlaka izliyorlardır. Bir canlı reytingimiz var. Bakalım şu anda bizi kimler izliyorlar? Biliyorsunuz çünkü canlı reytingde ışıklar yanıp sönüyor. Yakıp söndürmeye başlayabilir sevgili izleyicilerimiz. Bakalım kimler izliyor? Evet. Yakıp söndürmeye başlanabilir sevgili izleyicilerimiz. Yani tamamen şu anda karanlık, yakıp söndürebilirsiniz. Yakalım ki ışıkları yakıp söndüğü belli olsun yani. Tam karanlık çünkü şu anda görünmüyor. Hiç mi izleyen yok yani şu anda? Evet. Bir tane ışık var gibi orada. Bir ışık var. Evet oradan izle, yanıp sönüyor çünkü. Yaklaş. Biraz daha yaklaş. Yaklaşalım. Evet. Trafik lambasıymış. Evet. Olsun. Yine de biz izlendiğimizi tahmin ediyoruz. Bu arada tabii konuğumuz, seyircilerimiz de bu hafta böyle oldu. Haftaya bayanları da mutlaka bekliyoruz. Haftaya tekrar inşallah yeniden burada olursak görüşürüz.
Çek git bebeğim uzaklara, çek git. Bavulunu topla bebeğim, çek git.
Yıl 2006, 2007, 2008.
Bir bana anlatsın. Nasıl yani?
Beyaz haber kanallarında başarılı programlar yapmaktadır.
Başlıyor.
Ve yıl 2015.
Peki bu kitapta ne anlatmak istediniz?
INODNOD.
Ya da bir şeyler anlatmak istediniz mi? <laughs>
Güzel espri Recep Bey, süpersiniz, alemsiniz.
<laughs> Yani aslında kitabın adı Anlatamamak ya. Herhalde o yüzden gülündü değil mi? Ben de ondan.
Sevgili Beyaz, müsaade et de burada bir sohbet yapalım. Seni yanıma aldığıma bin pişman etme beni.
Tamam Recep abi, ben çok özür dilerim senden.
Benden özür dilemişsin, dilememişsin fark etmez. Seyircilerden özür dilesen.
Tüm seyircilerimizden çok çok özür diliyorum biraz önce yaptığım hareket.
Çek git bebeğim uzaklara, çek git. Bavulunu topla bebeğim, çek git.
Evet, ne diyorum? Bir şey demiyorum herhalde. <laughs>
Recep Bey alemsiniz, öldürdünüz beni bu gece. İnanılmaz güzel program sunuyorsunuz ama bence tek başınıza sunun yani. En azından lafınız bölünmez.
Arada canım komiğe komik yaşıyor. Fena olmuyor yani.
Çek git bebeğim uzaklara, çek git. Bavulunu topla bebeğim, çek git.
Yıl 1997, 2001, 2006. Beyaz birçok filmde önemli rollerde yer almıştır.
Hay hak! Bendeniz Hacı Yuvan.
Ve yıl 2024. Beyaz yine bir filmdedir ama INODNOD.
Evet, her şey hazır mı çocuklar? Neşeli, keyifli bir sahne çekmek istiyorum, tamam mı? Figüranlar siz misiniz?
Biziz hocam.
Tamam, kamera panla gelecek ve çekeceğiz. Hadi bir prova görelim.
Hocam bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlarla gerçi paylaşmadım ama benim böyle fikrim var kendimce. Böyle ben bir espriyle başlasam, yani tam girişte espriyle başlasam, komik bir şeyle arkadaşlar da gülse ben de gülsem, mesela böyle tren geliyormuş oradan şeyler.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kas yönetmeni! Kas yönetmeni! Kasçı!
Efendim hocam?
Ben sana 3 tane yakışıklı figüran bulunacak demedim.
Dediniz hocam.
Tamam, bu ikisi fena değil. Peki bu kim?
Ben mi hocam?
Yok babam. Ya şuraya bak, ben neşeli bir sohbet çekmek istiyorum. Bu adamla olur mu ya? Şam şeytanı gibi bir herif bu ya.
Hocam aslında biz başka bir arkadaşla anlaşmıştık ama onun arabası arıza yapmış yolda. Ben de acilen bu arkadaşı çağırdım. Ay, ama eğer isterseniz...
Tamam tamam, istemez istemez. İki kişiyle çekeceğim. Senaryoda değişiklik yapıyorum. Çık dışarı. Çık dışarı!
Hocam ben arkamı dönsem yani görünmesem siz yine...
Arkanı da dönsen kaybol, önünü de dönsen kaybol. Çık dışarı!
Çek git bebeğim uzaklara, çek git. Bavulunu topla bebeğim, çek git. Çek git bebeğim uzaklara, çek git. Bavulunu topla bebeğim, çek git.